Evet arkadaşlar, Mersin'e selamlar. Bugün nereye geldik? Bugün değişik bir yere geldik. Şu karşı taraf yer öğretmen evi. Yanılmıyorsam. Öğretmen evi olması lazım. Şöyle merayı bir gösterelim arkadaşlar etrafı. Gelmek isteyenler gelebilir. Evet, şu karşı taraf T-iskele. Aslında oraya gidecektik ama vakti kalabalık. Biraz fazla avcı var. Vazgeçtik. Buraya geldik. Burada burun bir yer daha bulduk. Kayalık. Kimse yok. Sakin. Evet, Ercan kardeşim burada takımları hazırlıyor. Arkadaşlar bugün yemli takılacağız. Kargı midye falan atacağız. Bakacağız yani. Küçük balık yakalarsa yine canlı atacağız her zamanki gibi. Evet, yüksek bir yer. Kayalık. Şöyle aşağılara falan ineceğiz. Bakacağız. Su çok güzel. 10 numara bir su. Hafif oynak ve berrak. Güzel bir su yani. Ercan kolay gelsin kardeşim. Eyvallah. Evet. Başlayalım bakalım haydi. Arkadaşlar takım bir tane hızlıca bir göstereyim. Bir kamışımız var 3 metre. Matrix. 5 birlik makinamız var. 0.35'lik misinamız var. <clears throat> Şurada bir 60 gram üzeri bir kurşunumuz var. Gezerli. Sonsuz gezerli. Önde sigara izmariti. İzmaritten sonraki kısım 25'lik misina bağladım. 25'lik florokarbon. 30 santim ileride bir tane iğnemiz var. <clears throat> İğnemiz 6 numara. Tek iğne kullanacağım. Bir takım daha var. O da 2 iğneli olacak. Yani çok basit takım yapmaya çalışıyorum. Elimizden geldiğince herkes anlayacağı güzel takımlar yapıyoruz yani. Ya şimdi yem nasıl takılıyor bir de onu gösterelim arkadaşlar. Arkadaş yemimiz bu. Kargı midye. Hazır ipe dolanmış şekilde satılıyor. Biz böyle aldık. Normalde kabuktan çıkarıp kendimiz sarıyorduk. Ama bunu bulabildik. Bunu aldık. Bunu takacağız. Nasıl takacağız arkadaşlar? Şöyle bir parça alın. Makasla şöyle kesin. İğneyi kapatacak kadar olsa yeterlidir. Şu boy. Evet, iğnemiz nerede? İğnemiz de burada. Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde takıyoruz. Bir yerden atalım. Haydi bakalım. Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar iki takım atacağız. Fazla atmayacağız. Küçük yakalarsak onları da canlı atacağız. Bir yere koyalım. Evet, ilk takımı attık. Bekliyoruz. Evet, bol şanslar arkadaşlar. Evet, martılar uçuyor. Şurada bir şeyler buldular. Yem. Yiyorlar. Haydi bakalım. Evet, şunu da atalım bakalım.
Evet, güzel attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki takım attık. Şunlar boş duruyor. Onları da yakalarsak canlı atacağız. Hazır bekletiyoruz yani. Evet, bol şanslar dileyelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, takımları attık. Biraz uçturmayacağız. Şurada top arkası biraz sargoz denemesi yapacağız. İleride bir topumuz var. Görebiliyor musunuz? 30 gram. Toptan sonra 2 metre kadar geride bir iğnemiz var, 6 numara. 2 metre yaptı arkadaşlar. Burası derin bir bölge. Ekmek kaylan dibine yetişsin yani. Şöyle ekmek içimiz var. Ekmek için hamur yapıyoruz. <clears throat> Bu şekilde. İğne gözükmesin yeter. Bol şans Ercan kardeşim. Yakalarsam bir aniden hemen buradayım. Evet, sargoz denemesi yapacağız. Var mı yok mu bilmiyoruz. Ama güzel bir yer. <clears throat> Deneyeceğiz yani. Şu kaylan dibine, köpüklerin içine bakacağız. Evet, sargoz alıyor. Basıyor. Aldı Allah. Aldı, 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 aldı. Hadi kaldırırsın haydi. Oo, güzel bir parça. Evet, güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Devamı gelsin. Hadi bakalım. Çıkar bunu. <laughs> Bakarız boyuna. Müsaitse alırız. Evet, aldık galiba bir tane. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, güzel. Harika. Harika dedim, bakacağız arkadaşlar. Limitlere uyuyor mu? Uymuyorsa canlı atacağız. Evet, 15-16 santim civarı. Benim karşıda 25 santim. Ercan bunu canlı at istersen. Arkadaşlar bunu canlı atacağız. Yemlik yapacağız yani. Evet, takımı getirdi arkadaş. Hemen takacağız. Canlıya sallayacağız. Evet, bu şekilde taktık arkadaşlar. İki iğneli. Canlı takımı. İstediğin yerden at. Haydi. Bol şans. Evet arkadaşlar, aldık galiba bir şey. Geliyor. Oo, güzel. Enteresan. Güzel bir sokar. Evet, bunlar da buraya arkadaşlar, güzel bir sokarımız var. Boyu da güzel. Ercan bunu al. Evet, Ercan götürsün. Çıkarsın arkadaşlar.
Arkadaşlar takımı Ercan'a verdim. Ben şöyle bir el oltası kullanacağım. Şöyle 30'luk bir sıra. Yine 6 numara bir iğnemiz var. Küçük bir kurşunumuz var. Sadece mantar yok. Yine buraya atacağım. Ekmek takacağım. Biraz da böyle deneyeceğim var mı yok mu diye. Ekmeğimizi takalım. Şu şekilde taktım arkadaşlar. Görebildiniz mi? Atalım bakalım. Evet, boşluğunu aldı. Bekleyeceğiz. Yemli vurur gibi vurur zaman çektirip alacağız. Haydi bakalım bekleyelim. Al bir tane daha geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. SARGOZ. Gelsin bakalım. Evet. Evet arkadaşlar bu biraz ufak. Canlı da atlayacağız. 15-16 santim civarı. Evet bu yaşamayı hak ediyor. Haydi bakalım yaşasın. Güzel. Evet vuruyor, vuruyor. Aldı galiba, geliyor evet. Evet geliyor, geliyor ama ufak bir şey. Evet 14-15 santim civarı. Yaşamayı hak ediyor. Evet hadi bakalım. Ekmek takalım, ekmek. Arkadaşlar ara sıra yer değiştirin vurmadığı zaman. Yerinizi değiştirin. Bazen daha güzel oluyor. Evet vuruyor, vuruyor, vuruyor. Aldı, aldı geliyor. Evet bir tane geliyor arkadaşlar. Çok büyük değil. Deminkinin aynısı. Evet yine 15-16 santim civarı. Yine yaşamayı hak ediyor. Haydi bakalım. Evet güle güle. Evet arkadaşlar balık vuruyor. Biraz yorulduk. Çay içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Hafif rüzgar çıktı. Hafif de dalga çıktı. Ama güzel sarkoz yapıyor. Yemlere hiç vurmadı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Hiç vurmadı yemliye. Amacımız yemliyle yakalamaktı ama yemleri atıyoruz, çekiyoruz aynı. Hiç yani dökülme daha yok. Evet Murat kardeşimiz geldi. <laughs> Çay içecekmiş. <laughs> Evet çay içeceğiz arkadaşlar. Böreğimiz var. Kekimiz var. Bir şeylerimiz var. Herkesi bekleriz. Buyursunlar bakalım.
Evet, sıcak bir çay içelim. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Getirme çayını doldur. Evet arkadaşlar, çaya yetişenler içer, yetişemeyenler yapacak bir şey yok. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Biraz dinlendik. Sarkoza kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kayaların dibine 3-4 metre önüne atıyorum yani. Çok uzağa atmıyorum. Çok küçük bir kurşun. Ekmek yavaşça dibe iniyor. İndiği zaman sarkoz bir asılıyor. O zaman şöyle bir çektiriyorsunuz. Yakalıyorsunuz yani. Vuruyor mu?
Vuruyor.
Aldı galiba. Hadi bakalım. Evet, Murat kardeşim de aldı bir tane. Onu da alıştıracağız balığa. Yavaş çek, yavaş çek, yavaş çek. Gördüm. Çok büyük değil ama idare eder. Getir bana. Ver bana, ver bana. Evet, güzel bir sarkozu var. Bunu yapacağız, atacağız. Ufak bir. Şansına. Evet arkadaşlar, bunu saldık. Ufak bir. Evet, Murat kardeşimi de alıştıracağız bu işe. Ekmeği takıyor. Sık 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 salla gitsin. Ama şu ekmeği bana ver fazlasını.
Evet. Arkadaşlar.
Evet, kayaların dibine doğru at bakalım.
Hadi.
Bırak gitsin. Bırak gitsin, bırak gitsin, bırak gitsin.
Aldı gel.
Kayaların dibine insin. Evet, vurunca çekecek. Alır Murat.
Geliyor arkadaşlar.
Çek. Güzel mi?
Oo çok çek. Bu geri.
Dikkat et, dikkat et. Kayanın dibinde, kayanın dibinde.
Oo bu çok büyük.
Güzel, çok güzel, çok güzel Murat. Haydi. Haydi Murat. Kiloluk bu. Haydi. <laughs> Allah'ını seveyim senin be. Evet. <laughs> İşte balık bu. Murat acemi şansından arkadaş. Geldi yakaladı balığı. Helal be sana. Ben tebrik ederim Murat.
Teşekkür ederim.
Saatten beri yakalayamıyoruz balığı yakaladı.
Kaçırmasak iyi.
Evet, çok güzel balık arkadaşlar. 30 santim üzeri.
Kaçırmazsak.
Haydi bakalım. Tut sen, çıkartırım onu. Evet, vuruyor vuruyor. Aldı galiba, geliyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Evet, güzel bir parça. Şahane. Tam da aldık. Bayağı yutmuş arkadaşlar bu. Evet, bu yavruyu çıkartırsak bunu salacağız. Az fazla yutmuş ama bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavruyu salalım. Büyüsün de gelsin. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, bıraktık, gideceğiz artık. Yeter. Mırmır'a gelmiştik. Mırmır vurmadı. Şuralarda sargoz yakaladık. Ekmekle. Ercan kardeşimle. Biraz da bu taraftan yakaladık. Canlı attık, birkaç sargoz attık. Vurmadı arkadaşlar. Canlıya da vurmadı. Toplanıp gidiyoruz. Günün kahramanı Murat kardeşim. En büyük balığı <laughs> aldı. Şu an çekirdek yiyor. Tadını çıkartıyor. Evet arkadaşlar, başka yolda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.